Bavyera ve Aşağı Saksonya eyaletlerinde bu yıl çifte abitur mezunu verilmesi ve zorunlu askerlik hizmetinin askıya alınması sebebiyle üniversitelerde öğrenci yığılması yaşanması bekleniyor. Üniversitelerde yoğunluğun artmasının bir diğer sebebi ise geçtiğimiz senelerde uygulamaya konulan yükseltilmiş üniversite harçlarının Saarland Hessen eyaletlerinin ardından Hamburg ve Baden-Württemberg eyaletlerince de kaldırılacak olması. Üniversitelerin %20 ila 50 arasında yeni başvuru aldıkları ve birçoğunun bu nedenle bölümlere kontenjan sınırlaması getirdiği bildirildi. Buna göre önceki dönemlerde birçok bölümüne serbest kayıt yapılabilen Bremen Üniversitesi'nin bu dönem hemen hemen her bölümüne kontenjan sınırlaması getirdiği bildirildi. Almanya'nın en büyük üniversitelerinden Berlin Üniversitesi'nin de bu dönem matematik ve fizik bölümleri haricinde birçok bölümüne kontenjan sınırlaması getirmesi bekleniyor.